Merhaba, Galatasaray'ın tutkulu taraftarları. Takımımızın yeni gelişmelerinde bir dalışa hazır mısınız? Ancak başlamadan önce biliyorsunuz değil mi? Kanala abone olmayı unutmayın ve sevdiğimiz kulübümüzde neler olduğunu kaçırmamak için bir beğeni bırakın. Galatasaray ve Fenerbahçe arasında oynanan sıfır sıfırlık derbi, Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında nefes kesen bir mücadeleye sahne oldu. Maçın ardından, her iki takım da puanları paylaşarak, Galatasaray'ın liderliğini sürdürdü ve aradaki fark üç puana yükseldi. Sarı Kırmızılı ekip, evinde kazanmayı hedeflese de, Fenerbahçe'nin savunması karşısında beklediği golü bulamayarak maçı berabere tamamladı. Teknik direktör Okan Buruk, maçı sonrasında takımının oyununu değerlendirerek, galibiyetin kaçmasının ardından savunmadaki başarılı performansı övdü. Buruk, risk alırken bir gol yememek için dikkatli olduk, savunmamız güçlüydü ama hücumda istediklerimizi yapamadık. Yine de kaybetmemek çok önemliydi, şeklinde konuştu. Bu sonucun, Galatasaray için liderlik yolunda çok stratejik bir adım olduğunu belirtti. Fenerbahçe maçında alınan beraberlik, Galatasaray'ı liderlik konumunda tutmaya devam etti. Ancak, maç sonrası yapılan değerlendirmelerde, Buruk'un bu sonuçtan ne kadar memnun olduğu net bir şekilde ortaya çıktı. Rakiplerinin daha fazla risk alması gerektiğini ve bu durumun Galatasaray için avantaj sağladığını vurgulayan Buruk, takımının planlarına sadık kaldığını söyledi. Fenerbahçe'nin kazanmak için daha çok risk aldığı bir ortamda biz de avantajımızı koruduk, diyen Buruk, takımının bir adım önde olduğunu belirterek, önlerindeki zorlu maçlar için stratejilerinin ne kadar etkili olacağını da ima etti. Maçın ardından, Galatasaray için önemli bir gelişme de Mario Lemina'nın performansıyla ilgili oldu. Okan Buruk, Gabonlu oyuncunun takımda kalıcı bir yer edinmeye başladığını ve fiziksel olarak mükemmel bir durumda olduğunu belirtti. Lemina, sahada sergilediği performansla takımının orta sahasında önemli bir rol üstlendi. Buruk, bu gelişmeyi vurgulayarak, sana Avrupa'da şans tanımadık, ancak bu kadar iyi bir fiziksel durumda olman çok değerli, diyerek Lemina'yı takdir etti. Bu açıklamalar, Lemina'nın takımda daha fazla süre alacağının ve Galatasaray'ın hedeflerine ulaşma yolunda önemli bir parça olacağının göstergesi oldu. Derbinin hemen ardından yapılan değerlendirmelerde, futbolculara özel mektuplar yazıldığı da ortaya çıktı. Bu mektuplar, takımın moralini artırmayı ve oyuncuları motive etmeyi amaçlıyordu. Özellikle Yunus Akgün'e yazılan mektup dikkat çekti. Akgün'ün, genç yaşta takıma katılmasından bugüne kadar önemli bir lider haline geldiği vurgulandı. Mektupta, buraya genç bir aslan olarak geldin, şimdi ise buranın liderlerinden birisin. Şampiyonluk bizimle, Yunus, birlikte koşalım, denildi. Bu tür destekleyici adımlar, takım içindeki dayanışmayı güçlendirecek ve oyuncuların şampiyonluk hedefine daha sağlam adımlarla ilerlemesine katkı sağlayacak gibi görünüyor.
Galatasaray taraftarları, kulübün transfer gündeminde yeni bir ismin belirmesiyle heyecan içinde. Bu isim, Premier Lig en etkili oyuncularından biri olan Heung-min Son. Güney Koreli Yıldız'ın, Tottenham Hotspur'daki etkileyici performansıyla büyük kulüplerin ilgisini çekmesi, Galatasaray için büyük bir fırsat yaratabilir. Son, hem hız hem de gol atma becerisiyle tanınırken, sarı kırmızılı renklerdeki olası varlığı, takımın hücum gücüne dev bir katkı sağlayacak gibi görünüyor. Galatasaray'ın uluslararası arenadaki hedefleri doğrultusunda, Son'un yetenekleri ve tecrübesi çok değerli olabilir. Ancak bu transferin gerçekleşmesi için hangi engellerin aşılması gerektiği, taraftarları merak içinde bırakıyor. Son Heung-min'in Galatasaray'a katılma ihtimali, Süper Lig'in dengelerini alt üst edebilir. Tottenham'da son yıllarda gösterdiği üstün performansla dikkat çeken Son, sadece golcülüğüyle değil, oyun görüşüyle de rakip savunmalarını zor durumda bırakıyor. Galatasaray gibi büyük bir kulüpte oynamak, Son'un kariyerinde yeni bir sayfa açabilir. Ancak, transferin gerçekleşmesi için kulübün ne kadar istekli olacağı, bu dev oyuncunun maaş beklentileri ve Tottenham ile yapılacak müzakereler gibi unsurlar merak ediliyor. Bu süreç, taraftarları bekleyen büyük bir heyecan kaynağı olmaya devam ederken, Son'un Galatasaray'a katılması, Süper Lig'e ne gibi bir etki yapar, hep birlikte göreceğiz. Heung-min Son, sadece saha içindeki yetenekleriyle değil, aynı zamanda liderlik özellikleriyle de dikkat çeken bir oyuncu. Disiplini, azmi ve kazanmaya olan tutkusu, Galatasaray için büyük bir avantaj olabilir. Son'un bu kararlı ve pozitif tavrı, takımın genel motivasyonunu artırabilir ve genç oyunculara örnek olabilir. Sürekli gelişim hedefleyen bir futbolcu olarak, takım içinde yüksek standartlar belirleyerek, Galatasaray'ın büyük hedeflerine ulaşmasında önemli bir rol oynayabilir. Hem yerel ligde hem de uluslararası arenada kazanmayı seven bir oyuncu olan Son, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki mücadelesine katkı sağlayarak, kulübün tarihindeki en prestijli zaferlere ulaşmasına yardımcı olabilir. Devam etmeden önce, Türk Aslanları kanalını beğenip abone olmayı unutma, her şeyden haberdar olmak için. Haydi, burada devam edelim. Heung-min Son, son yıllarda dünya futbolunun en dikkat çeken oyuncularından biri haline geldi. iki bin yirmi iki yirmi üç ve iki bin yirmi üç yirmi dört sezonlarında Tottenham Hotspur formasıyla gösterdiği olağanüstü performans, onu Premier Lig zirve oyuncuları arasında konumlandırdı. Son, özellikle iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda, rakip savunmalarını altüst eden hızı ve golcülüğüyle Tottenham'ın hücum gücüne önemli bir katkı sağladı. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda ise sadece gol atmakla kalmayıp, oyun görüşüyle takımına önemli asistler yaparak Tottenham'ı her maçta bir adım öne taşıdı.
Bu olağanüstü performans, büyük kulüplerin dikkatini çekerken, Galatasaray taraftarları için de büyük bir heyecan kaynağı oldu. Eğer Son, Galatasaray'a katılacaksa, Süper Lig'in dinamiklerini tamamen değiştirebilir. Galatasaray, Heung-min Son'un hücumdaki yeteneklerinden büyük fayda sağlayabilir. Tottenham'daki başarısını, sarı kırmızılı formayla da devam ettirirse, Galatasaray'ın ulusal ve uluslararası arenada ne kadar güçlü bir takım olabileceğini hep birlikte göreceğiz. Hem gol atma yeteneği hem de takım oyunundaki katkılarıyla, Galatasaray'ın şampiyonluk hedeflerine ulaşmasına önemli bir itici güç olabilir. Süper Lig'de zorlu bir rekabetin içinde olan Galatasaray için, Son'un tecrübesi ve liderliği, sadece mevcut kadronun değil, tüm kulübün vizyonunu bir adım ileriye taşıyacak gibi görünüyor. Galatasaray taraftarları, Heung-min Son'un transferiyle ilgili büyük bir heyecan içinde. Bu yetenekli oyuncunun sarı kırmızılı formayı giymesi, Süper Lig'deki rekabeti nasıl etkiler? Son'un hız, golcülük ve oyun görüşü, Galatasaray'ın hücum gücünü zirveye taşıyabilir. Taraftarlar, bu transferin takım için nasıl bir devrim yaratacağını merakla bekliyor, ancak kulübün ne kadar istekli olduğu ve engellerin nasıl aşılacağı da büyük bir soru işareti. Son'un Galatasaray'a katılması, Süper Lig ve Avrupa arenalarında ne gibi bir değişim yaratır? Taraftarlar, bu transferin takımın hedeflerine ulaşmada ne kadar etkili olacağını düşünüyor. Son'un liderlik özellikleri, sadece saha içindeki oyununu değil, takımın moralini de yükseltebilir. Eğer transfer gerçekleşirse, Galatasaray'a katılacak bu yıldız oyuncu, kulübün başarısı için büyük bir katkı sağlayabilir. Her gün Galatasaray'ın yeniliklerini görmeye gelin. Kanala abone olun ve beğen tuşuna basın, böylece sizin beğendiğinizi biliriz. Yorumlarda ne düşündüğünüzü belirtin, bu Galatasaray için çok önemlidir. Hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar.